Evet, dalmaya çalışıyor fakat Muhammed izin vermiyor. Ve dört sıfır yaptı karşılaşmayı. Evet, şu anda da kilidi takmak, evet, takmaya çalıştı fakat olmadı. Kafasını da bacağının arasına soktu, kilitlemeye çalışıyor ama orada hatalı galiba. Evet, evet kurtardı. altı sıfır yaptı durumu. Evet, bir de arkaya geçerse puan daha alırım. Evet, oradan geçmesi lazım. Bohçalama yapmaya çalışıyor fakat onun henüz izin vermedi galiba. Evet, şu anda evet, bohçalama yaptı, tuşa gidiyor. Evet. Şu anda tuş. Evet, karşılaşmayı tuşla kazandı.